Kripto varlıklar. Tıpkı hisse senedi piyasasında olduğu gibi kripto varlıklarda da parasal genişlemenin etkisiyle uzun süredir ciddi bir yukarı yönlü rally görüyorduk. Dikkat ederseniz hisse senedi piyasasıyla kripto piyasası arasında ciddi bir korelasyon olduğunu görürsünüz. Borsaların rally yaptığı dönemde kripto varlıklarda ciddi bir yükseliş trendi gösterdi. Altcoin'leri ve alt borsalarda işlem gören kripto varlıkları saymıyorum dahi. Majör kripto varlıklar Bitcoin, Ethereum, Ripple, Doge, Shiba, Avax, Solana ve daha birçokları tarihi zirvelerini gördüler. Dolayısıyla tıpkı hisse senedi piyasasında olduğu gibi buralarda da ciddi bir köpük oluştuğunu görebiliriz. Ve unutmayın, hiçbir varlık ve hiçbir piyasa sonsuza kadar yükselmez. Mutlaka belirli bir kar seviyesinden sonra realizasyon gerçekleşir. Ama şu artık inkar edilemez bir gerçek. Kripto varlıklar geleceğin dünyasının en önemli yatırım araçları arasında olacak. Ve uzun vadeli olarak tıpkı altın ve gümüş gibi kripto varlıkların da portföylerde olması gerektiğini düşünüyorum. Ama hepinizin bildiği gibi kısa vadede çok sert fiyat hareketleri görülebiliyor bu piyasada. Aynı zamanda da çok sayıda kripto varlık var. Bunların önemli bölümü hepinizin bildiği gibi yok olup gidecek. Kalanlar ise gelecekte ciddi getiriler sağlama potansiyeline sahip. Bunu biliyoruz. Burada kripto varlığı seçerken en önemli husus altında yatan teknoloji ve gelecekte bu teknolojinin kullanım alanının olup olmadığı. Bunu sağlayan kripto paralar ya da kripto varlıklar ciddi bir getiri sağlayabilir ileride. Bir de tıpkı Bitcoin'de olduğu gibi bir değişim, bir ödeme aracı olarak kabul edilip edilmemeleri de son derece önemli. Bunun yanı sıra toplam arz miktarı son derece iyi takip edilmesi gereken hususların başında geliyor. Şunu da atlamayalım. Bütün devletler kripto varlıklarla alakalı düzenleme yapma arzusunda, en azından vergi boyutunu ele alarak bir gelir yaratma modeli oluşturmak çabasındalar. Bu nedenle önümüzdeki süreçte bu tarz haber akışları kripto varlıkların fiyat seviyelerinde dalgalanmalara sebep olabilir. Ve hep söylediğim gibi portföy çeşitlendirmek tüm yatırım araçları için en önemli unsur. Açıkçası bu kripto varlıklar ile ilgili burada farklı bir görüşe sahibim. O da şu. Bütün bu pandemi meselesi dijital dünyaya geçiş ve Great Reset denilen dünya ekonomik ve sosyal yapısının baştan tasarlanması projesinin uygulanabilmesi için oluşturulmuş bir yapı olarak görünüyor. Ben böyle düşünüyorum en azından. Bu nedenle sürekli para basılması ve dünyanın hiperenflasyonist bir sürece sürüklenmesi, dünyadaki konvansiyonel para sistemi yani fiat para sisteminin orta vadede çökertilmesi ve dijital para olgusunun tamamen oturtulması ve dijital bir dünyaya geçişin ön hazırlığı olarak görülebilir. Bundan ötürü 2022 ve sonrasında birçok ülkenin dijital para birimlerini oluşturacağını, buna ABD doları ve euro da dahil, bunun için de öncelikle dünyadaki tüm fiat paraların oluşturulan hiperenflasyonla ciddi değer kayıplarına ve güven kayıplarına uğratılacağı, altın, gümüş ve kripto varlıkların daha da ön plana çıkarılacağı bir ortam bizi bekliyor olabilir. Hatta şunu biliyoruz. Avrupa Birliği dijital euroya 2023'ten itibaren geçecek. Bu zaten deklare edilmişti. Dolayısıyla farklı bir gelecek, farklı bir dünya bizleri bekliyor. Normal para sistemlerinin, normal yönetim sistemlerinin son derece değiştiği, farklı bir yöne evrildiği bir yapıya doğru gidiyoruz. Büyük fotoğrafı görmeye çalışmak son derece önemli. Yani pandemiyle belki 15-20 yılda dünyaya yaptıramayacağınız şeyi bir yılda kabul ettirdiniz. Tüm dünyayı 7'den 70'e dijitalleşmeye mecbur ettiniz. Online alışverişlere mecbur ettiniz ve Digital Green Card projesiyle Türkiye'de de HES kodunu sayabiliriz buna. Herkesin nerede, nereye, nasıl hareket ettiğini görebileceğiniz sistemler oluşturuyorsunuz. Ve bunların hepsi bir pandemiyle tüm dünyadaki insanlara kolayca yaptırılabiliyor. Yani bu farklı bir yapının oluşmasının başlangıcı diyebiliriz. Buna daha sonra başka videolarla detaylı bir şekilde değinmek mümkün ama konumuz tabii yatırım araçları şu anda. Ve şunu söyleyerek bu kripto tarafını bitireyim. Unutmayın, hiçbir şey tesadüf değildir.